Merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Urban Decay'in yeni çıkarmış olduğu Naked Smokey paletini incelemeye çalışacağım. Aynı zamanda yüzümde görmüş olduğunuz bu makyajı da bu palet ile yaptım. Bunun da videosunu eğer çok uzun video olursa ayrı bir video olarak yayınlayacağım. Eğer inceleme videosu kısa bir video olursa tabii ki bu videonun sonunda bu makyajın videosunu görebilirsiniz. Hemen lafı uzatmadan incelemeye geçmek istiyorum. Bu palet çıkalı 2 ay falan oluyor. Belki biraz geçmiştir. Tam tarihini bilmiyorum. Ama İngiltere'ye yeni geldi. Henüz geldi. Bu paleti ilk gördüğüm zaman görsellerde çok hoşuma gitmişti. Dedim tam benim kalemim. Ben zaten Urban Decay'in farlarını seven gruptanım. Sevmeyen de çok insan var. Tozuttuğunu söyleyen. Evet, biraz tozutan farlar ama bence yapıları ve pigmentasyonları çok başarılı. Benim fikrimce verdiğiniz paraya değen farlar olduğunu düşünüyorum. İlk öncelikle gelen kutusundan sizlere bahsedeyim. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bir kutu ile birlikte geliyor. Dumanlı bir görüntüsü var kutunun ve üzerinde gümüş bir yazıyla Naked Urban Decay Smokey yazıyor. Arkasında da çevirdiğiniz zaman içerisindeki tüm farları görüyorsunuz, renklerini ve yine içerisinde olan ikili fırçası var. Yanında herhangi bir şey gelmiyor. Urban Decay'in Naked 1 paletinin yanında dörtlü olarak göz bazları geliyordu. İkincisinin yanında lip gloss geliyordu. Üçüncüyü edinmediğim için bilmiyorum ama onun da sanırım yanında herhangi bir şey yoktu. Bu paletin de içerisinde herhangi bir şey verilmiyor. İçerisinden şöyle 1, 2, arkasını çevirdiğim zaman 3, 4 tane çeşitli göz makyajlarını yapabileceğiniz ufak ipuçları geliyor sizlere. Ve geliyorum palete. Palet sert bir plastikten oluşuyor. Ve yine aynı şekilde dumanlı bir efekt vermişler. Üzerindeki Naked yazısı ve Urban Decay Smokey yazısı kabartmalı ve aynı şekilde gümüş renginden oluşuyor. Arkaya çevirdiğim zaman transparan bir plastik bu aynı zamanda. İçerisinde farları görebiliyorsunuz. Ben paketlemesini çok beğendim gerçekten. Aynı zamanda şöyle açtığınız zaman mıknatıs özelliği var. İçerisini açtığım zaman öncelikle şöyle, ben bugün bu göz makyajını yaparken bu fırçayı da kullandım ve çok çok başarılı bir fırça olduğunu düşünüyorum. Her Naked'ler içinde olan ikili fırça çeşidinden geliyor. Ama bu fırça şöyle fluffy dediğimiz fırçalardan bir tarafı, diğer tarafı da pencil brush dediğimiz kalem uçlu fırçalardan. Özellikle alt kirpik diplerine uygulamakta çok başarılı bu fırça. Bu da kaş altlarına ve göz pınarlarına far uygulamakta gerçekten çok başarılı. Her zaman olduğu gibi şurada bir aynası mevcut. Bütün Naked'lerde olduğu gibi bu da 12 renkten oluşuyor. 4 tane mat, 4 tane satin, 4 tane de Biraz ışıltıya kaçan renkler var. Kısaca sizlere renklerden bahsetmem gerekirse. İlk far Hike isminde ışıltılı bir şampanya rengi. Kaş altlarını ve göz pınarını aydınlatmakta gerçekten çok başarılı. Bugün de makyajımda bu farı uyguladım. İkinci rengimiz Dirt Sweet isminde yine ışıltılı, hafif altın tonuna kaçan bir renk. Üçüncüsü Radar isminde yine ışıltılı bir kahverengi. Dördüncü renk Armor ismindeki ışıltılı bir gri renk. Beşinci renk Slanted isminde çok açık maviye de kaçan bir gri. Yalnız yapısı satin. Altıncı renk Dagger isminde yine satin, biraz daha koyu gri bir renk. Yedinci renk Black Market ismindeki saten yapıda bir siyah rengi ki bugün de makyajımda bunu uyguladım. Sekizinci renk Smolder ismindeki çok güzel bir mürdüm rengi ve yine saten yapıda. Dokuzuncu renk Password ismindeki boz kahve tonlarında bir renk. Tamamen mat. 10. renk Whiskey isminde mat bir kahverengi. 11. renk Combust isminde sütlü kahverengi ve tamamen mat. Geçiş rengi olarak uygulamakta gerçekten çok başarılı. Yine bugün de geçiş rengi olarak bu farı uyguladım. Ve son renk 13 ismindeki ışıltısız mat bir krem bej renk. Farlar bu şekildeydi. Uygularken hiçbir uygulama sorunu yaşamadım. Aynı zamanda göz makyajıma başlamadan önce yüz makyajımı yapmıştım ve göz altlarıma çok büyük bir dökülme problemi olmadığını da söyleyebilirim. Diğer Naked'lere göre bana kalırsa sanki biraz daha az tozutuyor gibi geldi. Yine tozutma olayı var ama biraz daha az tozutuyor. Bu arada İngiltere fiyatını söylemedim. İngiltere'de bütün Naked paletler 38 pound fiyatı var. Bu palet de aynı o şekilde 38 pound'tu. Benim bu palet hakkında söylemek istediklerim ve düşüncelerim bu şekilde. İlerleyen zamanlarda bununla ilgili daha farklı makyajlarda yapmak istiyorum. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Yeni videolardan haberdar olmak için şuradaki linke tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.